Düşman ininde gözümüz olup ne gördün? Kulağımız olup ne işittin anlat.
Divan âlâ toplandı. Şehit fedailerimizin üzerine yerleştirdiğimiz izler de işe yaradı. Bu suikast girişimini Anadolu'daki Türkmenlerin yaptığına dair delil saymışlar. Ama Nizamül Mülk denilen kurt bu suikastin altında küçük bir mezhebin olduğundan şüphe etmiş. Kastettiği biz olabiliriz.
Suikastı yapan fedailerimizin üzerinde bize dair hiçbir iz yoktu. Neye istinaden bizi kastetmiş?
Sır demiş Divan-ı Ala'da. Gizli malumatlar edinmiş olmalı bize dair.
Deylem'deki gizli yerimizden bir haber. Oradaki dahi ile fedailerimiz şehit edilmişti. Kimin yaptığı belli değildi.
Bu casus işidir. Nizamül Mülk'ün içimize sızdırdığı biridir. Başka türlü bu suikast anlamalarının mümkünatı yoktu.
Nedir mühim olan?
Kılıç Arslan'ın kardeşinin sorgulanmasına karar verildi. Sultan onu sorgulayıp nihai kararını verecek.
Bu işin altında tuzak olduğu bellidir. Hala ne demeye Anadolu'dakilerle uğraşırız?
Bilakis Anadolu'dakileri temize çıkarmaya çalışırız.
Kılıç Arslan'ın kardeşini aldık mı ortalık iyice yangın yerine döner. Devlet hesap edemez mi bunu?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Devletin hesabına herkesin feraseti yetebilseydi, herkesten bir devlet çıkar idi.
Bana ateşe körükle gitmenin ferasetini söyleyesin o vakit. Ben içlerindeydim. Her şeyi gördüm. Yoksa devlet saray duvarlarının içinden bir şey göremez mi oldu?
Hmm. Anlaşıldı. Görmek ne demek sana iyice belletmek gerek. Yürü.
Bütün dailere haber salın. Tedbirleri arttırsınlar. Nizamül Mülk'e bize dair malumat veren kimse onun peşini bırakmayacağız. Hasan saray içinde, siz dışarıda.
Başdahi Hazretleri, olur da şeytanlar üzerimize gelmeye başlarsa, sizin de emrinizle hem sultanı hem Nizamül Mülk'ü hançerlerimizle yeryüzünden sileriz.
Nizamül Mülk'le Melikşah yaşasın ki Hasan Sabbah'ımız sarayda yükselsin. Bizim hedefimiz bizatihi devletin çarklarıdır.
Oklarımız henüz tükenmemiştir.
Bir hamle daha yapma imkanımız vardır.
Nedir burası?
Avucumuzun içinde tuttuğumuz dünyadır. Gel. Oku. Ne yazar kağıtta?
İznik'teki bir çarşıda esnafın ne konuştu?
Gel. Oku.
Konstantiniye'deki Bizans askerlerinin huzursuzlukları.
Sen devleti sarayın içinden bakar sanırsın ha. Bak gör ki devletin dışarıda binlerce gözü vardır. Gel.
Doğuda birliği temin et. Daha sonra batıya yürü. Kudüs'ü düşman tacizlerinden koru. Haremeyn'de hilafet sancağına istikrar ver. Daha sonra Konstantiniye'nin fetih yollarını aç. İşte aleme nizam verecek gayenin sırrı. Bütün bunları sen öğrettin bana. Anadolu Bizans'a vuracağımız kılıçtır. Ve bu kılıç ne zaman batı diyarlarını açsa bir el bizi geri çekmeye çalışır. Şimdi bu el batinilerdir. Divan-ı Âlâ da onların ekmeğine yağ sürer. Benim kızgınlığım bunadır.
Senin bu kelam ettiklerin bizim kırk yıllık gayemizdir. Sen bugün gördüklerine göre hareket etmek istersin. Lakin devlet yüz sene evveline bakar, yüz sene ahirine göre hareket eder.
Anadolu yangını nasıl sönecek o vakit?
Kılıç Arslan'ın kardeşi sorgulandığında eğer bu işi onlar yapmamış ise zaten mesele anlaşılacak. Çare onu sağ salim buraya getirmektir. Batınilerin üzerine gitmenin tek yolu budur. Sultan Melikşah onu getirmek için Tapar'ı görevlendirdi. Sen de onunla birlikte gideceksin. Demiştim seni aklına yazacak değil.
Görür müsün hacı? Sen beni uzaklaştırmaya çalıştıkça kader bir o kadar yakınlaştırır beni babamla, ağabeyimle.
Yakınlaşamayacaksın. Zira bu buradaki son vazifen olacak. Yok ise hep diken üstünde olacağız.
İşin aslını ortaya çıkarmak için Kılıç Aslan'ın kardeşini getirip sorgulayacaklar. Müsaade buyurursanız biz de bir hamle yapalım.
Ne düşünürsün?
Anadolu'daki Türkmen obasının içinde fedailerimiz var. Tez onlara haber salalım. Kılıç Aslan'ın kardeşini almaya giden askerlere dönüş yolunda pusu atsınlar.
Zaten Anadolu Türkmenleri öfkeli. Fedailerimiz onların içinden de yandaş bulur kendilerine. Böylece Melikşah suikastin onlar tarafından yapıldığına emin olur.
Dahası var. Giden askerlerin başında Melik Tapar olacak.
Sultan Melikşah kendi canına kasteden suikasta itidalli davrandı. Bakalım oğlu ölünce de aynı sabrı gösterecek mi?